iPhone on beş Pro'da beş G'yi nasıl etkinleştireceğinizi anlatan videomuza hoş geldiniz. Eğer bu rehber size yardımcı olursa abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. beş G ağları dünya genelinde giderek daha yaygın hale geliyor ve size internette daha hızlı veri erişimi sunabiliyor, çoğu zaman Wi-Fi ağlarının hızıyla yarışıyor. Ancak beş G ağına bağlı olmadığınızı düşünüyorsanız ve bunu yapmak istiyorsanız, ayarlar uygulamasını açarak başlayabilir, ardından burada hücresel veri veya mobil seçeneğini seçebilirsiniz. Bu ekranda göreceğiniz seçeneklerin operatörünüz tarafından belirlendiğini unutmayın. Bu nedenle sonraki adımlarda işler sizin için farklı olabilir ve hatta beş G seçeneğini hiç görmeyebilirsiniz. Eğer beş G seçeneğini görmüyorsanız mobil veya hücresel operatörünüzle iletişime geçmeniz gerekecek. Çünkü bu onların kendi taraflarında değiştirmeleri gereken bir şeydir. Bununla birlikte beş G'yi etkinleştirmek için burada hücresel veri seçeneklerine basmanız ve ardından bu menüden ses ve veri seçeneğini seçmeniz yeterlidir. Şu anda beş G etkin değilse muhtemelen L T E'ye ayarlısınız. Bu yüzden beş G etkin veya beş G otomatik seçeneklerinden birini seçebilirsiniz ve bu yakınınızda bir beş G ağı varsa onu kullanmanıza olanak tanıyacaktır. beş G otomatik ile arasındaki farkı unutmayın. beş G otomatik, yalnızca performans için gerekli olduğunda beş G'yi kullanır ve pil ömrünü optimize ederken beş G etkin ise beş G mevcut olduğunda her zaman kullanır. Bu da pil ömrünüzü veya performansınızı azaltabilir. Genel olarak beş G otomatik seçeneğini açık bırakmaya çalışıyorum. Ancak bu seçeneklerden herhangi birini kullanabilirsiniz ve telefonunuz mümkün olduğunda beş G'ye bağlanacaktır. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.